Ve şemsu tecri li müstakarrin leha zalike takdirul azizil alim. Sadakallahul azim. Şu kainatın lambası olan güneş, kainatın lambası olmak, yani biz kainatın bize bakan kısmından istifade ediyoruz ya, kainatta öyle alemler var ki bizim bunu bilmemiz, tahmin etmemiz mümkün değil. Ama bu kainatta yaşıyoruz. Mevcut olan kainatın bize bakan veçesinin lambası nedir? Güneştir. Lambası güneştir. Şu kainatın lambası olan güneş, çok güneşler var. Bizim merkezimizdeki güneşten bahsediyor. Öyle güneşler var ki biz onları aklımızın, hafsalamızın alması mümkün değildir. Bu kainat Allah'ın saltanatıdır. Sultan odur. Sultan saltanatından belli olur. Bu kainat bize göre sonsuzdur. Bu kainatta öyle güneşler var ki, mesela bir Rabbu Şira denen yıldız var. Rabbu Şira denen yıldız var. Bir günü 1000 yıldır. Dünyanın bir günü 24 saattir. Kendi etrafında bir defa dönmesi nedir? Bir gündür, 24 saat. Güneşin bir günü bir aydır. Güneş kendi etrafında bir defa dönmesi için bir ayın geçmesi lazım. Neden? Büyük bir yıldız. Dünyaya göre büyük. Ha bu yıldız bir günde kendi etrafında dönmesi 1000 yılda bir. 1000 yıl geçecek ki bizim 1000 yılımız bu yıldızın bir günü olsun. Bir de bir Vega yıldızı var. Fani alemlerin temeli, merkezi. Fani alemler ona doğru gidiyor. Kainatın bir parçasının merkezidir. Şemsü Şumus, güneşlerin güneşi denen yıldız. Kendi etrafında bir defa dönmesi 50 bin yılda bir. Biz 50 bin yıl yaşayacağız ki o yıldız bir gün yaşamış olsun. İşte beka aleminden ayrılıp fani alemlerin kendisine bağlı olduğu Vega yıldızı, Şems-i Şumus. Daha Allah'ın böyle çok yıldızları, güneşleri, değil mi? Kevkebanları var. Şu kainatın lambası olan güneş, kainat saniyenin vücuduna ve vahdetine güneş gibi parlak ve nurani bir penceredir. Güneşin bir özelliği var. Hem başkasını gösterir hem kendisini gösterir. Işık öyledir. Mesela zulmetli olan varlıklar, ışığı olmayanlar görünmesi için bir nura ihtiyacı var. Bak geceleyin bir şey görünmez. Gündüz oldu mu nuraniyet kaplar, eşyayı görürüz. Nurani şeyler iki şekilde gösterirler. Bir kendilerini gösterirler, bir de başkalarının görülmesine sebebiyet verirler. Onun için Üstad Hazretleri Peygamber Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam anlatırken Cenab-ı Hakk'ı bildiren külli bürhanlar içerisinde dörttür. Biri de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. O güneş gibi bir burhandır. Hem kendi peygamberliğini gösterir, hem getirdiği dava ile kainatı aydınlatır, nurlandırır. Biz kainattan nasibimizi alırız. Güneş de başkalarının görünmesine vesile olduğu gibi, başkalarını aydınlatıp bize gösterdiği gibi, ispat ettiği gibi kendisi de kendisini gösterir. Kendisinin görünmesi ikinci bir güneşe ihtiyaç yoktur.